Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün aklımda bir börek yapma fikri var. Biliyorsunuz biz pazardan yufka almıştık. Hep de böyle ıspanaklı börek yapıyorduk. Çağrı dedi ki bugün için patatesli börek yapabilir misin dedi. Ben ona hayır dedim. <laughs> Uğraşamam demiştim. Ama bir sürpriz olsun bari. Patatesli börek yapalım. Daha önce bu tarifi ben normal el açmasıyla yapmıştım. Böyle yağlayarak, açarak bir börek yapmıştım. Bu sefer hazır yufkadan yapacağız. Yine böyle 2-3 tane patates, işte 2 soğan, 4-5 dalda yeşil biber kullanacağım. Ama öncelikle Evoş'un şöyle bir kahvaltısını yaptırayım. Çünkü dün gece birazcık huzursuzluk yaptı yani. Biraz kendine gelsin. Onu uyuttuktan sonra da börek işlemlerine başlarım. Evoş'u zar zor uyuttum arkadaşlar. Yani saçımdan başımdan da anlayacağınız üzere. Bugün bir tık daha geç kalktığı için uykusu sarktı. Neyse ki yattı. Yani bir saat falan uğraşmış olabilirim. Bu sırada patatesim soğudu. Yatırmadan önce çünkü halledeceğimi söylemiştim size. Onu da hallettik. Şimdi de soğumuşken de hemen börekleri yapalım. Çünkü onu birazcık erken uyandıracağım. Yani uzun uzun yatmayacak ki geç saatte akşam yatmasın diye. Ben hemen yufkamı çıkartayım. Şöyle 5 adet yufkamız var arkadaşlar. Yufka gerçekten hala çok güzel. En son pazar günü almıştık. Yani aradan 3 gün falan geçti. 3-4 gün. Hala hiçbir şey olmadı. İç harcım da burada. Ben böyle salçalı, soğanlı seviyorum. Bazıları çok az salça koyuyor. Çok az pul biber ekledim. Bu biber acısız olduğu için Evoş da yiyebilir akşam veya öğlen de yedirebilirim. Tam olarak emin değilim. Şimdi hemen şöyle bunları ilk önce bir tanesini güzel bir şekilde açacağım şuraya. Ve sosumu da ayarladım. Sosumu da şöyle getireyim hemen size. Süt ve üzerine de zeytinyağı ekledim. Önce şu bir tanesini güzelce bir açalım. Şöyle bir tanesini açtım arkadaşlar. İçerisine harcımdan şimdi güzel bir dökeceğim. Çünkü kuru kalmaması gerekiyor. Kuru olursa da lezzetli olmaz. Sonuçta bu hazır yufka. Her ne kadar el açması da olsa dahi. Şöyle bunu güzel bir yedireceğim. Ve 5 tane yufka olduğu için ona göre ayarlayacağım. Arkadaşlar böreğim oldu. Hatta şu ışığı da açayım da net görün. Tüm yumurtayı kullandım. Normalde sarısını da kullanabilirim. Daha böyle kızarmış olsun diye. Ama içerisine zaten zeytinyağı eklediğim için bence güzel oldu. İki katlı şekilde yaptım. Patates zaten o şekilde yetti. Yani tam kararındaydı. Şimdi ben fırınımı açtım. Burada su falan sıçramış bayağı. Zaten böyle yaptıktan sonra da fırın temizliğine girişmem gerekiyor. Hiç yapabilir miyim? Yapamıyorum.
<laughs> Bunu tek elle yapamadım arkadaşlar. Şimdi hemen fırına ekleyeyim. Ve arkadaşlar böreğim oldu. Böyle 40 dakika falan pişti. Zaten o sırada da Evoş'u uyandırdım. O şu an içeride. Biraz dinlensin. Öyle dinlendikten sonra keseceğim. Yoksa diğer türlü belki hamur olabilir. Şimdi üzerine şöyle yeni yıkamış olduğum mutfak örtülerini üstüne sereceğim. Şöyle kestim arkadaşlar. İçinde göstereyim istedim. Şunları ayırdım. Yarın kayınvalidemle görümcem geliyor. Şöyle bir bakın içine. Of, o kadar güzel koktu ki <laughs> inanamazsınız. Bunlar da bize kaldı. Hatta karşı komşuya falan da veririm. O yüzden bu şekilde oldu. Şimdi diğerini de tabaklayayım. Biraz da Evoş'la oyun oynayalım. Eyvah. <laughs> Hadi gel bunları üst üste koyalım. Ne oldu? Ama kameraya gitme. Olmaz. Şu an ön kamera açık olduğu için. Ne oldu? Aa, burada kim varmış? Evalina varmış. Ama hani bunları yapıyorduk. Sen telefona gidersen olmaz ki. Ne istiyorsun? O ne? Halkaları yapalım mı Eva? Halkaları. Hadi gel bakalım halkaları yapalım. Otur. Otur bakalım. Al. Hı. Evet. Koy onu bakalım. Oturarak daha rahat yaparsın ama yine sen bilirsin. Otur anneciğim. Aferin kızım. Sinirlenme. Bu birazcık oynak olduğu için ben sana yardım edeyim. Tutayım buradan. Evet. Yeşil. Evet. Sarı. Dur ben tutayım şuradan. Hı. Şimdi turuncu. Turuncuyu da yap. Ve kırmızı. Bakın böyle veriyorum, düzeltiyor. <laughs> Aferin, bitti. Bunu da mı istiyorsun? Bunu istiyormuş şimdi. Ne bu? Kuzucuk mu? Ay, çok tatlıymış. Ha, burada dursun mu? Açayım mı? Tamam, ver açayım. Hı. Hı. Şimdi hepsini sökecek. Hı. Asla amacına uygun oynamıyor bunda.
Ay, hepsini boşalttın Eva. Eva sen kaç yaşındasın? Hadi göster kaç yaşında olduğunu. 1 yaşındasın. Sinirlendik. O ağız ne? <laughs> Daha ne istiyorsun? Bir şey kalmadı burada. Evet, hiçbir şey kalmadı. Ne oynayalım? Bak her şeyi döktün. Halkası burada. Bunu aradı. Evet. Bunu kaldıralım mı artık? Bu bitti. Bunu Evoş oynadı. Evet, o bitti. Başka ne yapalım? Bunları getir iç içe koyalım mı kutuları? Hadi bunun içine koy Eva. Al. İçine at. Baba. Baba işte anneciğim. Hı. Şimdi boya yapmak istiyor. Hamur yapmak istiyor galiba. Hamur mu yapacaksın? Hamur mu oynayalım? Tamam, burayı toplamamız lazım ama. Burası dağınık, oyun oynayamayız. Tamam mı? Hadi toplayalım. Evet. <laughs> Şansımızı tekrar deniyoruz. Hamur mu oynayacağız şimdi? Biz sofraya oturduk. Evo şimdi bir tane <laughs> börek verdim. Onu yiyor. Güzel mi mama Evoş'um? Çok <laughs> güzelmiş. Çay da geldi. Turşu. Çay. <laughs> Yoruldu.
Yorgun.
En azından çaydan yorgunluğu gelir.
Evet.
Beğendim sürprizimi aşkım.
Bakalım.
Beklemiyordun. Sen yap dedim, ben yok dedim.
Ne?
<laughs> Şeyi, böreği.
Ha, böreği yapacağını düşünmüyordum aşkım.
<laughs> Şimdi tadına bak bakalım, beğenecek misin?
Bakayım.
Hı.
İki kat yaptım. Sen istediğin gibi yumuşak olsun dedim.
Hmm. Güzel olmuş yani.
Güzel mi?
Eline sağlık.
O zaman biz şimdi yemeğimizi yiyelim. Arkadaşlar bu arada kargolar geldi. Görümcem Evoş'a iki tane hediye aldı. Şu biliyorsunuz Eva'nın Legolarını koyabileceği bir alanı yoktu. Yani oyun alanı şeklinde. Bunun üzerinde daha rahat oyun inşa edecektir. Kendi markasını almadım. Kendi markası 460'larda civarındaydı. Bu bunun muadili, yani bu Duplo'ya uyumlu olan Legolardan. Eğer siz de aradığınız bir şey ise linkini bırakabilirim. Bunun da fiyatı 159 TL'ydi. Bir de hatırlarsınız Eva bu boyamaların böyle bultaklı şeklindeydi boyamaları. Ve onun çok hoşuna gittiği için ve yaptığı için de böyle bir şey aldı görümcem. Bir yaş üstü yine bu. Bunu yapabileceğini düşünüyorum. Şimdi bir açayım incene göstereyim. Şöyle bir şey. Böyle aslan, panda, sonrasında zürafa. Tabii tam böyle düzgünce yapıştırmamışlar ama olsun. Uygun fiyatlıydı bu çünkü. Bu 150 TL olması gerekiyor. Kaplumbağa, fil ve köpek var. Hem hayvanları tanıması açısından da güzel. Hem de çok kolay bir şekilde yapacağını düşünüyorum. Bunun üstündeki etiketler çıkabiliyormuş. Yorumlarda gördüm. Onun üzerine de koli bandı yapıştıracağım. Böylelikle daha sağlam olacaktır. Evoş'ta güzel oyunlar geliyor yani. Herkese bir başka günden tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz akşamı markete giderek kapatmıştık. O videomuz zaten yayındaydı. Bu ekstra bir günde, yani cumartesi günde yayında olacak. Bugün de görümcem gelecek. Kayınvalidemin işi varmış. O gelemeyecek maalesef. Ve akşamı da arkadaşlarımız gelecek. O yüzden ben de yanına birkaç tane aperatif bir şeyler hazırlamak istedim. Kısır yapacağım. Kısırı da böyle 1,5 bardaklık falan yapayım dedim. Anneme de sordum, o yeter dedi. 2 bardak da çok fazla olacaktır çünkü. Yeşilliklerimi ben yıkadım Evoş'u uyutmadan önce. Onlar da aradan çıksın istedim. Makarna salatası yapacağım. Makarnanın işte yoğurdunu, garnitürünü, işte mayonezini ayarladım. Dolaba koydum. Makarnamı da haşladım. Onu en son böyle gelmelerine yakın karıştıracağım ki makarna yoğurdu çekmesin. Öyle çekince güzel olmuyor. Çünkü taze taze daha lezzetli oluyor. Bir de bizim birazcık milföyümüz vardı. Peynirli milföy yapacağım. Börek de çok az kaldı. Onu herhalde sanırım bir görümcem yiyebilecek. <laughs> Sabah da Çağrı biraz tırtıklamış. Yetmedi diyor. Bir tepsi demek ki bize yetmiyormuş arkadaşlar. İki tepsi yapmamız gerekiyormuş. Öyle söyledi. Doymamış çünkü. Şimdi ben öncelikle kısırın malzemelerini ilk önce doğrayayım. Sonra iç harcını hazırlayalım. Arkadaşlar makarnam burada pişti. Burada da bulguru böyle dinlenmeye almıştım. O da sanırım dinlendi artık.
Şöyle bir bakayım. Evet, şişmiş de bulgurum. <laughs> Ve burada da yeşilliklerim, bol yeşillikli. Bunu da rokayı da yanına koyacağım. Böyle güzel oluyor. Şimdi bunları doğrayayım. Arkadaşlar şimdi yeşilliklerimi doğradım. Maydanoz, dereotu, kıvırcık ve yeşil soğan kullandım. Eğer taze nanem olsaydı onu da kullanırdım ama bak metroya gittik o kadar unuttum, aklıma gelmedi hiç yeşillik var diye hatırladım çünkü. Şimdi içerisine ben kuru kuru, yani daha herhangi henüz salçasını, yağını falan koymadan önce tuzunu atıyorum. Bazıları salçayla demlettiriyor. Yağını falan koyup. O şekilde yapan da var ama ben bu şekilde yapıyorum. Bu arada salçayı sarımsakla kavuracağım. Pul biber atıyorum. Sonra biraz kimyon. Bir çay kaşığı yeter. Karabiber. Şimdi 2 kaşık pul biber attığım için bir çay kaşığı ekledim. Ve biraz da bunun kız ismi neydi ya? Bak unuttum, sumak. Biraz da sumak ekliyorum. Ekşili olsun, güzel olsun. Şimdi şöyle kuru kuru ilk önce harmanlatıyorum ki tüm böyle baharatlar hamurla özleşsin. Hamur demişim. <laughs> İnce bulgurla özleşsin. Evet. Şimdi salçasını kavuracağım. Biraz biber salçası, biraz domates salçası ve sarımsak ezmesi almıştık metrodan biliyorsunuz. Onu kullanayım diyorum. Böyle kıtır kıtır gelmesin ağzımıza kısırda. Bence çok yakışıyor sarımsak. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Şimdi şunu çıkartayım. Baharatlarımı yerleştireyim. Salçayı kavuralım.
Arkadaşlar salçam güzelce kavruldu. Birazcık da o sarımsak ezmesinden kullandım. Biraz sıcakmış. Yine eldivenimi taktım, yeni bir tane. Yeşilliklerim de burada. Bir tane limon sıktım bu arada. Zeytinyağım da zaten boldu, gördünüz. Ben şimdi bunu güzel bir yoğuracağım. <laughs> Biraz sıcak. Zor olacak ama olsun. Ben böyle salçasını arkadaşlar yoğun seviyorum. Yani beyaz beyaz güzel olmuyor. Bol yeşillikli, baharatlı, güzel bir kısır yapacağımı düşünüyorum. Ve kısırım hazır arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Canlı, salçalı, bol yeşillikli güzel bir kısırımız oldu. Şimdi bunu kapatacağım üstünü. Şimdi diyeceksiniz neden bu kadar erken? Eva ile beraber yemek yapılmıyor arkadaşlar. Çok ağlıyor ve çekiştiriyor. Bu yüzden her şeyi öncelikle baştan yapıyorum. Erken yapıyorum yani. Hazırlıklarımı ki sonrasında rahat edeyim diye. Milföyü de zaten Çağrı gelince hemen fırına vereceğim için onda bir sıkıntımız yok. Yani onu <laughs> hızlı yapılabilecek bir şey. Ama kısırdır işte, makarna salatasını, haşlı et, onları ayarla. Onlar biraz daha uzun sürüyor. O yüzden onları erkenden hallettim. Şimdi biraz dinleneceğim. Kahvemi yaptım. <laughs> Bu arada bakın burada. Eva uyuyorken dinleneyim. Çünkü sonra da etrafı süpüreceğim. Tozunu falan alacağım. Ne olur ne olmaz. Temiz olalım. <laughs> Şimdi ben dinleneyim arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Biz markete geldik. Evet bebek anneciğim. Annem para gönderdi. Eva'ya bir şeyler al dedi. Adaya almış çünkü ablamın kızına. Bir tane şöyle bir şey var. Eğlenceli şekiller. Bu Montessori etkinlikleri diye geçiyor. Hem ipe dizme var hem bu kartlara göre yapma var. Bir de iki tane de çubuğu var. Fiyatı 90 TL. Bir de şöyle bir şey vardı ama Eva'nın bunun benzeri var. O yüzden bunu almayacağım. Ama bunu alacağım. Bim'den de şey aldım. Bunu göstereceğim size. <laughs> Eva'ya da bir tane şey verdim de. Ay şuraya koymuşuz. Bunu geçen hafta geldi gitmiştim ya, bulamamıştım. Bu sefer vardı. Normalde şey alacaktım, sticker alacaktım ama bu sefer sticker kalmamış. Bunun fiyatı 150 TL idi. Evacım güzel mi? Alalım mı almayalım mı? Bunu alalım. Bak bu güzel. Bunu alalım mı? Bunu mu istiyorsun? Eva da bunu istiyor. Bakayım. Bu bebeği istiyor. İçinde köpeği de var ya. Maması falan da var da bunları yutar. Onları kaldırmak lazım. 3 yaş üstü bu.
Evet zaten diyor. 36 aydan küçük çocuklar için uygun değildir diyor. Ama bak senin için uygun değilmiş anneciğim. Küçük parçalar var şunlardan dolayı diyor. Tamam mı? Bunu alalım. Bak bu daha güzel. Bu daha güzel ama. Ne oldu? Bunu istiyorsun. Ama bu güzel değil ki Eva. Ah, bu güzel değil bebek. Ah, bunu istiyor galiba. Bunu alacağım ya. <laughs> Evet bebek anneciğim. Bunu almak gerekiyordu da. Bakın burada bir tane de manav kasası var. Onun fiyatı da 250 TL. Şöyle şeyler var. Mesela bloklar gelmiş. Farklı renkli kırmızı, turuncu, pembesi var. İşte bak bebekler dediğimde bu. Bundan vardı zaten Eva'nın tek şeyle. Ama işte bunu almak istiyordum Eva'cığım. Eva'yı şimdi kandıracağız. Bu arada arkadaşlar Şok'ta da indirim var. Bilginiz olsun. Mesela göstereceğim size. Şu Sleeping havluları dedim ya o gün 100 liraydı. 75 liraya düşmüş. Şunlar indirimde. Evet onu alıyoruz. Kıyamadım. Şu ikisini de alacağım. <laughs> Annem verdiklerinin hepsi bitti. Aslında başka bir şey alacaktım sana ama bunu çok sevdin. Evet bebek çok seviyor benim kızım. Değil mi? Evet anneciğim ikisini de alacağım, tamam mı? Hadi gidelim artık. Ham. Bakın nasıl heyecanla bekliyor. <laughs> Anneciğim ne varmış burada? Şunu da hemen kaşla göz arasını yırtmış bak. Şu küçük parçaları vermeyeceğim bu arada. Kaldıracağım ama şu büyüklerle zaten oynayabilir. Evet anneciğim bebek. Açayım mı sana bebeği? Bekle açayım. Tamam aşkım. Hı. Bekle annesinin gülü. Şu küçük parçaları aldım. Bunları yutar mutar bir de. Bunları kaldıracağım.
Baba.
Evet anneciğim bebek çok tatlıymış bebek. Cici. Beğendin mi? Ayakkabısı da varmış. Ah hav hav köpek. Eva bak hav hav köpek varmış.
Baba.
Evet aşkım bebek. Güzel mi? Cici yap bebeğe. Cici. Bebek.
Baba.
Evet bu da köpek aşkım. Bu da arabası varmış. Bak böyle gidiyormuş. Başka da yok aşkım. Arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar artık olsun. Çünkü uzun bir video oldu bu. 2 günlük bir vlog izleyeceksiniz sizler. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimler için zile basmayı, yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.